Uyanık durumdayız hepimiz. Peki dışarıda mesela şöyle bir bardak var. Mesela ben şu an elimde alıyorum bunu, tutuyorum. Bakıyorum, bardak var diyorum, hissediyorum. Ama aynı şeyi ben rüyamda yapmış olsam yine aynı şeyi hissedeceğim. Yani şu ankinden farklı bir his olmayacak. Yine algı, aynı algı olacak. Yani rüyamda da A dokuz yazılı bir bardağı kaldırıp bakacağım. Belki içinden su içeceğim. Yine aynı şeyler olacak.
Evet.
Onur Hocam burada çok önemli bir detayla rüyadayla bizim şu an hani gerçek hayatta dediğimiz anda bir şey görürken zihnimizde, beynimizde e, canlanan noktayla rüyamızda canlanan nokta aynı nokta.
Evet.
Veya koku merkezi aynı noktada sinyaller oluşuyor. Yani rüyada veya burada gerçek hayatımızda dediğimiz zaman da beyinde aynı noktalar uyarılıyor inşallah.
Geçen gün bir rüya gördüm hocam.
Tabii.
Onu anlatmak istiyorum. Ee, daha önce de çünkü buna benzer bir rüya görmüştüm ama hep böyle uyandığımda flu hatırlıyordum. Net hatırlamıyordum. Bunda çok net oldu. Ee, rüya görüyorum. İşte rüyadan uyanıyorum daha sonra. Rüyada yaşanan olayları anlatıyorum. Ee, birkaç kardeşimiz vardı. Onları anlatıyordum. O anlatımdan yani gerçekçiliğini anlatıyordum aslında. Çok inandım diyordum işte rüyada şu kadar gerçekti vesaire.
Rüyanda anlatıyorsun.
Tekrar uyandım. Yani o anlatım esnasında tekrar uyandım hocam. İşte o zaman oda görüntüsü geldi.
Maşallah.
Yani iki kere e, iç içe rüya görmüş oldum. Yani değil mi?
Boyuttan boyuta geçiyorsun.
Evet maşallah
Maşallah.
Etmiş maşallah.
çok e, gerçekçiydi. Tabii insan o zaman yani hiçbir farkı olmuyor hakikaten. Şu an yaşadığımız değil mi? Görüntüyle hissettiğimiz hisle rüyadaki his ve görüntü arasında hiçbir fark olmuyor. Sadece Allah bir boyut değiştirdiğinde insana öncekini daha flu hatırlattırıyor. İnsan e, tabii o da e, değil mi? İnsanın rahatı için inşallah. Yoksa insan karıştırır hangisi rüya hangisi gerçek. Onu daha flu hatırlattığı için ona insan rüya diyor. Buraya dünya diyor.